Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric arkadaşlarıyla A V M'de böyle görüntülendi. Onların eğlenceli ve samimi görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Erkan Meric ve arkadaşları A V M'ye gitmişler ve kendilerine kıyafet alacaklarını söylediler. Onların e, kıyafet maceralarını sizlerle paylaşmak istedim. A V M'de çok güzel vakit geçirdiler. Çok eğlenceliydi. Ben de e, bunu fanlarının, yani Erkan Meriç sevenlerin görmesini istedim. Arkadaşlar, sizlerle Erkan Meriç ile ilgili çok güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Hoşçakalın.